Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar uzun bir süredir sizlerle görüntülü videolar atmıyorduk ama bundan sonra günlük iddaa tahminleri konusunda bazı şeyler yapmaya karar verdik. Zaten birçoğunuz bizi takip ediyor. Açıklama kısmından da sitemize, Telegram adresimize, her şeye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Az önce Atistik TV Atilla ile güzel bir program gerçekleştirdik. O programda bu akşam saat işte 12, 11, 12 civarında yayında olur. Günlük iddaa tahminlerinde şöyle söyledik. Hani siyasiler diyor ya dünya 5'ten büyüktür diye. YouTube'da 2'den büyüktür dedik. Gerçi beni biliyorsunuz, ben bir tek Atilla ile bir dostum var, bir arkadaşım var. Sağ olsun o da yorumlarıyla Türkiye'nin bence en iyi kanallarından bir tanesi. Diğerlerini pek tanımam. Yaptıkları işi de doğru bulmuyorum zaten. Şimdi geçelim yarının sizler için hazırladığım tahminlerine arkadaşlar. Burada video içinde 4-5 tahmin söyleyeceğim. Biz de aynı şekilde katıl butonunda kanalımızı desteklemek adına 7 TL'lik bir bölüm açtık. Bundan sonra katılda YouTube tahminlerinde katılda hani gümüş ve altın almanıza gerek yok. Onları iptal edeceğiz arkadaşlar. Sadece katıldaki kombin kısmına kayıt olmanız yeterlidir. Burada da tahminleri vereceğim her gün bundan sonra. Oran analizlerine de aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Yarın için oraya özel bir kupon hazırladım. O kuponu da mutlaka inceleyin o videoyu izleyip. Yarınki tahminlerim şu şekilde arkadaşlar. Zulte Waregem maçı var. Hemen Zulte maçına bakıyorum arkadaşlar. Eupen'le Zulte oynuyor. Oranlara baktığım zaman arkadaşlar maçın karşılıklı gol olabileceğini düşünüyoruz. Gerçi Zulte bu hafta herkesi yatırdı. Ama bu hafta mutlaka karşılıklı gol olabileceğini düşünüyorum Zulte maçında. Maçları burada görebilirsiniz. Oranları burada görebilirsiniz. Çıkacak zaten. Ve geçiyorum Luton Bristol maçına arkadaşlar. Luton Bristol maçında da çok fazla gol olabileceğini düşünmüyorum. Olsa olsa en fazla 2 tane gol olacaktır. Oranlar da aynı şekilde söylüyor bize. Aslında 3.5 altın bank olduğunu söylüyor ama ben ideal tercih olarak 2.5 alta gideceğim arkadaşlar. Daha sonrasında Walsall maçına geçiyorum. Burada da Walsall'ın evinde bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü yaklaşık bu oranlarda 9 tane maç oynanmış. 9'u da ev sahibi kazanmış arkadaşlar. Şimdi biz açılış oranlarıyla bakıyoruz. Şimdi kapanış oranlarıyla size videolar sunuyoruz ama gruplarımızda açılış oranlarını kullanıyoruz ve bunları Türkiye'de tutan tek ekip biziz arkadaşlar. Başında da bizdik. Tek tek elle yazmak zor oluyor. Sonunda da biziz. Bu şekilde de yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki uygulamamızda gümüş ve altın kombinlerimizin olduğu kuponları da görebilirsiniz. Hepsi açıklama kısmında mevcut.
En son maçımız, bu videoları hep böyle çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Böyle kısa kısa geçeceğim. Norwich QPR. Evet, Norwich City QPR maçı arkadaşlar. Bu maçın da 2-3 golde kalacağını düşünüyorum ben. Bu son oynanan bu oranlarda son oynanan 4 maçın 4'ü de 2-3 gol bitmiş. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Bu kombin değil arkadaşlar. Verdiğim 4 tahmin kombin olarak Atilla'nın kanalında verdim. Atistik TV olarak takip edebilirsiniz Atilla'yı da. Takip etmeyen arkadaşlar vardır. Gerçi onun 80 bin abonesi var. Bizde de aynı şekilde anlattığım gibi devam edecek. Açıklama kısmında her detayı bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.